Hepinize Adana'dan merhabalar. Bugün gündemdeki, iç politik gündemdeki bir konuyu, Öcalan ile Demirtaş arasında bir sorun mu var? Bu konuyu konuşacağız. Zira bu konu özellikle Demirtaş'ın AİHM kararıyla çıkması beklenirken son gün Adalet Bakanlığı'nın yaptığı itirazla yeni bir boyut kazandı. Bazı kesimlerde Öcalan'ın da Demirtaş'ın çıkmasına pek sıcak bakmadığı şeklinde iddialar yer aldı ve bu nedenle önemli bir tartışmaya dönüştü. Biz tartışmanın o boyutunda değiliz. Onlar tabii iddia. Biz iddia olmayan resmi tutanaklarda Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ne vardı ona bakacağız. Öcalan Demirtaş ismine neden itiraz etmişti? Demirtaş'ın yerine hangi isimleri önermişti? Ve bu görüşmede bulunan devlet yetkilisi neler söylemişti? Bugün onları konuşacağız. Ama gelin önce madem konuşuldu, tartışıldı, o iddiaları da hatırlatalım. İddia Uğur Ergan, gazeteci, deneyimli gazeteci Uğur Ergan'ın iddiasıydı. Halk TV.com.tr'de 10 Ekim 2025'teki yazısında dedi ki, Öcalan İmralı'daki görüşmelerden birisinde şöyle dedi diye yazdı. Ne demiş Öcalan? Demiş ki, Demirtaş'ın aktif şekilde devreye girmesi benim için de, iktidar için de, projenin devamı için de iyi sonuç vermez. İddia bu. İddia saatler içinde DEM Partisi tarafından zaten yalanlandı. Öcalan'la görüşmelerimizde hiçbir şekilde bu tarz bir değerlendirme yapılmamıştır dedim. Yalanladıklarına göre yalan olduğunu kabul etmek durumundayız. Ama bir ay önce yalanlamadıkları bir başka iddia vardı. Onu da Aytunç Erkin, gazeteci Aytunç Erkin yazmıştı Nefes'te 6 Eylül 2025'te Nefes'teki köşesinde Öcalan'ın görüştüğü İmralı heyetine Demirtaş eleştirisi yaptığını yazmıştı Aytunç Erkin ve DEM o iddiayı da yalanlamamıştı. Ne demişti? Aytunç Erkin'in yazısına göre Öcalan DEM heyetine şöyle demiş. Demiş ki, Selahattin zamanında seni başkan yaptırmayacağız demişti. Doğru değildi. Erdoğan'ı karşıya almalarına gerek yoktu. Evet, bu iddia Aytunç Erkin tarafından yazılan bu iddia da DEM tarafından yalanlanmadı. Bu durumda da yalanlanmadığına göre doğru kabul edildiğini söyleyebiliriz. Şimdi gelelim işin bir başka boyutuna. O da iktidarla ilgili boyutu. Bakınız, Öcalan ile Demirtaş arasında hani bir sorun var mı yok mu tartışması yeni değil. Bir çelişmenin olduğunu düşünüyordu mesela iktidar kısa bir süre öncesine kadar. Yani şu yeni açılım başlamadan önce. Ve iktidar öyle ki Hakan Fidan'ın o dönemki MİT Başkanı olarak temaslarından aldığı bilgiyle de Erdoğan, gerekse yapılan bazı tartışmalardan da hareketle bir çelişme olduğunu biliyordu. Bildiği için de bakınız meclis grup toplantısında 12 Ocak 2022'de şöyle demişti. Edirne'deki en büyük hesabı İmralı'dakine verecek. Onların da kendi içinde ayrı bir hesaplaşmaları var. Bu hesaplaşmayı da yapacaklar. Evet, bunu söyleyen Erdoğan'dı. İktidar Edirne'deki Demirtaş'la İmralı'daki Öcalan arasında bir hesaplaşma olduğunu söylüyordu. Şimdi bu tabii bu açıklamanın bir parantez açıp şu boyutunu söyleyelim. Yani yürütmenin başı bu sözü söylediği için oldukça sorunlu hale gelmiş oluyor. Çünkü yani Edirne'deki Demirtaş'ın İmralı'daki Öcalan'a, yani bir mahkumun bir mahkuma hesap vereceğini söyleyebiliyor olması, yürütmenin başı tarafından bunun söylenebiliyor olması hakikaten hukuken de siyaseten de çok sorunlu. Ama buna rağmen bunu söyleyebilmeleri ne anlama gelir derseniz, iktidar yoğun bir şekilde bir beklenti içinde, bir hesaplaşma beklentisi içinde, bir hesaplaşma ihtiyacı içinde belki de. Bu nedenle böyle bir sorunlu da olsa açıklamayı yapmışlardı. Neyse, biz gelelim esas kendi gündemimize, yalanlanamayacak nitelikteki arşivlere, resmi tutanaklara. Nedir o tutanaklar derseniz, o tutanaklar 2013-2015 yılları arasında İmralı'da Öcalan'la o dönemki heyet, HDP heyeti arasında devlet yetkililerinin önünde yapılan resmi görüşmeler. Bunlar tutanak haline getirilmişti. Öyle ki tutanak halinde parantez içinde hani gülümsedi, işte şu kişiye baktı gibi ayrıntıların da olduğu resmi tutanaklardı bunlar. Ve İmralı Notları adıyla da 400 küsür sayfalık bir kitaba dönüştürüldü. Her taraf, yani devlet tarafı da, DEM tarafı da, PKK tarafı da bu İmralı notlarını yalanlamadı. Zaten PKK'ye yakın yayın evleri tarafından da basıldı. Şimdi o resmi tutanaklar Cumhurbaşkanlığı seçimleri konusunda çok acayip tartışmaların yaşandığına işaret ediyor. Bugün onu konuşacağız. Ne zamanki görüşmeye bakacağız? 26 Haziran 2014 tarihli Öcalan HDP heyeti görüşmesine bakacağız. 26 Haziran, yani 10 Ağustos 2014'te yapılacak seçimden yaklaşık 44 gün önce. 44 gün önce yapılan görüşme. Şimdi bu görüşme sırasında Öcalan 3 kişilik HDP heyetine Cumhurbaşkanlığı meselesine gelelim, ne yaptınız diye soruyor. Pervin Buldan, şu anda da biliyorsunuz yine İmralı heyetinde, Pervin Buldan söz alıyor ve bir komisyon, Cumhurbaşkanlığı komisyonu kurduklarını, bu komisyonun çeşitli isimlerle, çeşitli çevrelerle, kesimlerle görüşmeler yaparak bir isim çalışması yaptığını, onların çalışmasına göre de Demirtaş'ın isminin öne çıktığını söylüyor.
Şimdi ilginçlik başlıyor. Öcalan bu haber üzerine itiraz ediyor ve diyor ki bence çabanız Türk Alevi gibi farklı bir aday profili üzerinde olmalıydı. İtirazı bu. Hatta itirazını gerekçelendirmek için de diyor ki yani hem diyor HDP Genel Başkanı hem de Cumhurbaşkanı adayı olursa parti işleri nasıl olacak? Bu gerekçenin gereksizliği herhalde anlaşılmış <laughs> olmalı ki Pervin Buldan ya diyor seçim kısa bir süre sonra yapılacak. Zaten bir aylık süre başkanım diyor. Parti işleri merak etmeyin aksamaz diyor. Evet. İş burada bitmiyor. Bakın işin ilginç kısımları daha yeni başlıyor. Öcalan bu gerekçesinin boşa çıkması üzerine Sırrı Süreyya Önder'e dönüyor. O dönem yine İmralı heyetinde var. Sırrı Süreyya Önder'e dönüyor ve diyor ki sen ya da Ertuğrul olabilir misiniz peki? Cumhurbaşkanı adaylığı için Ertuğrul dedi de Ertuğrul Kürkçü. Bunun üzerine Sırrı Süreyya Önder diyor ki ikimizin de diyor üniversite diploması yok. O nedenle biz olamayız. Öcalan Demirtaş yerine başkasının olmasında o kadar ısrarcı ki yeni bir isim daha öneriyor. Ve diyor ki bu sefer Figen olabilir mi peki? Figen dediği de Figen Yüksekdağ, o dönemki yine eş başkanlardan. Sırrı Süreyya Önder yine mecburen itiraz ediyor. Çünkü diyor ki onun da diploması yok, o da olamaz. Bunun üzerine Öcalan bir kez daha isim öneriyor. Diyor Ufuk Uras olabilir mi? Sırrı Süreyya Önder Ufuk Uras ismine sol çevrelerden yoğun tepki olduğunu, o nedenle olamayacağını söylüyor. Ama Öcalan aman Demirtaş olmasın da kim olursa olsun der gibi yeni aday ismi öne sürmekte ısrarcı. Bu kez Gencay Gürsoy'un ismini ortaya atıyor. Bu kez de araya giren HDP heyetinin üçüncü ismi İdris Baluken oluyor. O da Gürsoy'un yeterince kabul görmeyeceğini savunuyor. Şimdi bakınız, yani bu kısım her boyutuyla vahim. Niye derseniz o dönemi hatırlayacaksınızdır. HDP Türkiye Partisi mi değil mi tartışması var. Bugün açılımın sahibi konumundaki MHP ve Devlet Bahçeli'nin HDP'yi işte PKK'nın siyasi kolu diye suçladığı dönemler, HDP'de hayır biz Türkiye Partisiyiz dediği dönemler. Ama işte bu resmi tutanaklar ki Devlet Bahçeli'nin bu tutanakları o tarihte de bilmiyor olması mümkün mü? İşte bu tutanaklar HDP'nin iddiasını boşa çıkarıyor. Yani resmen Öcalan'ın Cumhurbaşkanı adayı belirlemeye çalıştığı bir parti durumunda olunca elbette biz Türkiye Partisiyiz, PKK ile ilgimiz yok şeklindeki iddiaları da boşa düşmüş oluyor. Meselenin bu kısmı yeterince vahim ama bana kalırsa daha vahimi de şu. Bakınız, bu isimler önerildikten ve Hiçbirinin çeşitli nedenlerle olamayacağı anlaşıldığından sonra, yani Öcalan Demirtaş yerine Sırrı Süreyya Önder'i, Ertuğrul Kürkçü'yü, Figen Yüksekdağ'ı, Ufuk Uras'ı, efendim Güncay Gürsoy'u, bu isimleri önerdiğinde ve bunların olamayacağı anlaşıldığında çaresiz kalıp diyor ki yahu gerçekten de uygun kimse yokmuş. Böyle deyince devlet yetkilisi, yani istihbaratçı araya giriyor ve şöyle diyor Öcalan'a. Efendim bu konuda heyeti eleştirebiliriz. Sanki çok iyi çalışmamışlar. Bakınız bu daha da vahim. Yani PKK'nin siyasi koluydu değildi, Türkiye Partisi miydi değildi tartışmaları var ama daha vahimi devletin istihbarat yetkilisi bir partinin 3 kişilik heyetinin Cumhurbaşkanı adayı iyi bir aday bulamaması nedeniyle eleştirilmesi gerektiğini söylüyor Öcalan'a. Yani nereden tutsanız elinizde kalacak tuhaflıklar. Neyse, bu çıkış üzerine Öcalan diyor ki ya diyor işte isim konusu burada belirlenemeyecek anlaşılan, yetkili organlarda tartışın karar verin diyor. Devamında da diyor ki ya biz de Ekmelettin gibi bir adayı bulabilmeliydik. Evet, bunlar merak edenler için söyleyeyim, İmralı notlarının, resmi tutanakların 336-337. sayfasındaki tek tek herkesin ne söylediğinin yazıldığı belgelerde. Ne oluyor peki? İşte dediğim gibi 26 Haziran'da bu görüşme, seçim 10 Ağustos'ta. Demirtaş'ın yerine yeni bir aday bulma zamanları da pek yok. 26 Haziran'da bu görüşme yapıldıktan sonra, çünkü 30 Haziran'da ve 1 Temmuz'da adaylar açıklanıyor. Önce Demirtaş 30 Haziran'da, 1 Temmuz'da da Erdoğan adaylığını ilan ediyor ve seçim sattım haline girilmiş oluyor. 40 gün sonra seçim var zaten. Dolayısıyla Demirtaş ismi kabul edilmiş oluyor, Öcalan istemese de. Şimdi burada tartışılması gereken konu belki de şu. Yani Demirtaş'ın ismine gördüğünüz tutanaklardan okuduk, Öcalan itiraz ediyor. Doğru. Devlet yetkilisinin de itiraz etmiş olduğu anlaşılıyor aslında. Bu durumda hangisinin daha önemli, etkili, belirleyici itirazında olduğunu belki tartışmak ya da hangisi daha çok itiraz ediyordu sorusunu berraklaştırmak gerekiyor yanıtını. Bana kalırsa tutanaklardan benim anladığım kadarıyla Demirtaş'ın ismine itirazın asıl sahibinin Öcalan'dan ziyade devlet yetkilisi, dolayısıyla AKP olduğu anlaşılıyor. Niye? Niye derseniz bakınız 26 Haziran 2014'te bu görüşme ve Erdoğan biliyorsunuz çok sık anket yaptırıp herkesle ilgili rakiplerini de iyi tanımaya çalışan biri ve kim ne potansiyele sahip onu öngörebilen bir isim bu anketler nedeniyle. Dolayısıyla elinde mutlaka veri vardır. Olduğu da zaten şuradan ortaya çıkıyor. Bakın niye itiraz ettiklerinin anlamı olarak. Bir yıl sonra yani 26 Haziran 2014'te bu görüşme, 7 Haziran 2015'te seçim var ve o seçimde Demirtaşlı HDP'nin oy potansiyeli muazzam bir şekilde arttı. 13.1 ile rekor kırdılar. 8, 9, 10, 10.5 yani bu civarda oylar alan bir parti birden %13'ün üstüne çıktı. Çünkü Demirtaş, demin söyledim yani Türkiye Partisi değildir, öyledir böyledir tartışmaları. Bir kısım insan hakikaten Demirtaş'ı Türkiye Partisi yapmaya çalışan, partisini Türkiye Partisi yapmaya çalışan biri olarak gördü ve pek çok Batı'da da Türklerin de oy verdiği bir isme dönüştü. Bu bir vaka, yani hoşunuza gider gitmez ama bu bir vaka ve öyle olduğu için de 13.1 gibi çok yüksek bir oy aldı. Bu derece oy almasının etkilerinden biri ne oldu? 7 Haziran 2014 seçimlerinde AKP tek başına hükümet kuracak bir sonuç elde edemedi, kuramadı. Yani o kuramamasının engellerinden biri de Demirtaş'ın aldığı %13.1 oy olduğunu elbette söyleyebiliriz. Bu arada tabii yine böyle Demirtaş'tan rahatsızlığı gösteren bir durumda şu, seçimden birkaç ay önce 17 Mart 2015'te Demirtaş'ın o ünlü sözleri var. Ünlü demem şundan, hala konuşuluyor, hala tartışılıyor. Demirtaş Erdoğan'a seni başkan yaptırmayacağız demişti. Ki demin Aytunç Erkin'in yazısından da aktardım. Daha yakın bir zamanda kendisiyle görüşen İmralı heyetine Öcalan, Selahattin'in o çıkışı, seni başkan yaptırmayacağız çıkışı yanlıştı, Erdoğan'ı karşıya almaya gerek yoktu dediğini de hatırlatmış olalım. Ve pek çok AKP'li bile aslında Selahattin Demirtaş'ın tam da bu sözleri nedeniyle içeride olduğunu söylüyor. Artık hukuk boyutu tamamen tartışılmaktan bile çıkmış, siyasi rehin olduğu herkes tarafından kabul edilen Kavala'sından Demirtaş'ına siyasi rehin olduğu, iktidarın çeşitli kalemleri tarafından bile kabul edilen isimler olduğu görülüyor. Durum bu. Yani ben tabii bunları nesnel olarak aktardım. O, bu, şu falan, yani burada bir subjektif bir durum yok. Nesnel ne yazdılarsa, ne konuştularsa onları size aktarmış oldum. Ama şunu söyleyebilirim. Bugünkü yeni açılıma da bakarak iktidar açısından da başkaları açısından da bugün gelinen noktada temel mesele biraz şuna dönmüş durumda. Yani HDP kimin müttefiki olacak?
İktidarın yani AKP'nin müttefiki mi olacak, ana muhalefetin mi? CHP'nin müttefiki mi olacak? Bütün mesele bu. Ha bu mesele içerisinde HDP de biz üçüncü yoluz diyor. Bunu aynı zamanda hangisi bize daha çok ne verir diye bağlamaya çalışıyor. Ama yani Türkiye'nin geldiği temel mesele iktidardan yana mı olacak, muhalefetten yana mı olacak HDP? Çünkü bu bütün aritmetiği değiştiriyor. Hem meclis içindeki aritmetiği, 360'ı bulma aritmetiğini, dolayısıyla yeni anayasa yapma aritmetiğini değiştiriyor. Hem de seçimlere tabii etkisi var. %50 artı 1 pozisyonuna etkisi var. Bu nedenle HDP'nin müttefiki, HDP kime müttefik olacak meselesi Ankara'nın en önemli meselesi. Şimdi sarayın da burada endişesinin şu olduğu görülüyor. Saray esas olarak bir İmamoğlu-Demirtaş ikilisi, İmamoğlu-Demirtaş ittifakı potansiyelinden esas olarak endişe ediyor. Bu tartışmaların bir önemli boyutu da bu. Zaten şu anda da bu belediyelere silkeleme operasyonunun iki boyutu vardı biliyorsunuz. Yani terörle iltisaklı göstermeye çalışmışlardı. Kent uzlaşısıyla CHP'nin Demlilerle yaptığı ittifakın terörle iltisaklılık gerekçesi <laughs> yapmışlardı. Bugünkü tabloya göre düşünürseniz hakikaten tabii tuhaf. Ve iktidarın en büyük rahatsızlığı DEM'in CHP ile işbirliği yapması. Bu çünkü iktidar olabilmelerinin önündeki en önemli engel olarak görüyorlar. DEM de burada çok fırsatçı, pragmatist, oportunist ne dersek öyle davranarak hangisi bana daha çok ne vaat edecek diyerek bir siyaset yapıyor. Demokrasi şu bu hiçbirinin de umrunda değil. Ne yazık ki hiçbir Demli'nin demokrasi konusunda söylediklerinin çok da ciddi kabul göremeyeceği türden açıklamalar yapıyorlar. Bugün örneğin Pervin Buldan'ın işte Öcalan medyadaki açıklamalardan rahatsız. Bu AKP'nin görevi, yargı AKP'nin elinde. Özetle işte yargı AKP'nin elinde ve basını da sustursunlar diyor. Neyse bunu daha ayrıntılı konuşacağımız için şimdilik burada bırakayım ama yani demokrasi, demokrasi, hikaye, barış, marış, yani bu anlayışla barış arayanların çıkaracağı barıştan da ne çıkar? Onu da sizin takdirinize bırakarak bugünlük bitirelim diyorum. Bundan sonraki yayınımızda İstanbul'da olacağız. İstanbul'dan sesleneceğim size. O yayına kadar hoşça kalın, umutlu kalın diyorum.